Merhaba arkadaşlar, şimdi size tam gölge ile ilgili deney yapacağım. Opak cisim olarak top, ışık kaynağı olarak mum, perde olarak da duvarı kullanacağız. Gördüğünüz gibi üçünün de yeri sabit. Şimdi ilk olarak opak cismin yeri sabit olacak. Işık kaynağını yakıyorum. Işık kaynağını opak cisme doğru yaklaştırdığım zaman perdede oluşan görüntüsü, tam gölgesi büyüyor. Uzaklaştırdığım zaman küçülüyor. Şimdi perde ile ışık kaynağının yeri sabit olacak ve opak cismimizi hareket ettireceğim. Opak cismimizi ışık kaynağına doğru yaklaştırdığımız zaman görüntüsü, gölgesi büyüyor. Uzaklaştırdığımız zaman gölgesi küçülüyor. Gördüğünüz gibi deneyimiz bu kadar.